NTV Spor. Galatasaray hem maçı hem de iki oyuncuyu kaybetti. Süper Lig puan durumu. Galatasaray, Atakaş Hatayspor maçına 9 eksikle çıktı. Sarı Kırmızılı ekipte Afrika Uluslar Kupası için milli takım kamplarında bulunan Sofiane Feghouli ve Mustafa Muhammed, sarı kart cezalısı Victor Nelsson ile sakatlıkları bulunan Fernando Muslera, Mbaye Diagne, Işık Kaan Arslan, Ryan Babel, Arda Turan ve Christian Luyindama kadroda yer almadı. Hatayspor maçında iki oyuncu cezalı duruma düştü. 25. dakikada sarı kart gören Berkan Kutlu cezalı duruma düştü. 82. dakikada ise Taylan Antalyalı, Ruberio'ya yaptığı hareket sonrası doğrudan kırmızı kart gördü. Berkan Kutlu, 22. haftadaki Kasımpaşa maçında takımındaki yerini alamayacak. Taylan Antalyalı ise 22. haftadaki Kasımpaşa ve 23. haftadaki Trabzonspor maçlarında forma giyemeyecek. NTV Spor. Atakaş Hatayspor Galatasaray 4-2, maçın hikayesi. Fatih Terim'in görevden ayrılmasının ardından Galatasaray'da teknik direktörlük görevine getirilen İspanyol çalıştırıcı Domenech Torrent, sarı kırmızılı ekibin başında çıktığı ilk maçta puan alamadı. Torrent'in Galatasaray'daki ilk kadrosu şu şekilde oldu: İsmail, Boey, Alpaslan, Marcão, Van Aanholt, Berkan, Cicaldau, Taylan, Emre, Kerem, Halil. Ömer Erdoğan'ın teknik direktörlüğünü yaptığı Atakaş Hatayspor ise Abdullah, Kamil, Fatih, Burak, Samuel, Onu, Ruben, Kamara, Sabah, Dylan, Mame ilk 11 ile sahaya çıktı. Tıklayın, Galatasaray haberleri. Galatasaray 23. dakikada Emre Kılınç ile öne geçerken, 28'de Patrick Van Aanholt, bir penaltı vuruşunda yararlanamadı. Van Aanholt'un penaltısını Atakaş Hatayspor kalecisi Abdullah Yiğiter kurtardı. 43. dakikada Mame Biram Diouf'un golü ile skora denge gelse de Kerem Aktürkoğlu'nun 45+8'de frikikten attığı golle Galatasaray soyunma odasına 2-1 önde girdi. İkinci yarıda iki ekip de birçok gol fırsatı bulurken, skorları bulan taraf Atakaş Hatayspor oldu. 62'de Muhammed Kamara ile 79 ve 90+1'de Sabah Lobzhanidze'nin attığı gollerle ev sahibi ekip karşılaşmadaki üstünlüğü yakaladı. Kalan dakikalarda başka gol olmadı ve Atakaş Hatayspor, maçı 4-2 mağlup etti. Galatasaray'da Taylan Antalyalı, 82. dakikada gördüğü direkt kırmızı kart ile oyun dışında kaldı. Tıklayın, Spor Toto Süper Lig puan durumu. Bu sonuçla Galatasaray, haftayı 27 puanla 13. sırada tamamlarken, Atakaş Hatayspor ise 35 puan ile 3. sırada yer aldı. TRT Spor. Torrent mağlubiyetle başladı. Galatasaray, Spor Toto Süper Lig'in 21. haftasında Atakaş Hatayspor'a deplasmanda 4-2 yenilerek kötü gidişatını sürdürdü. Sarı Kırmızılılar, Domenech Torrent yönetiminde çıktığı ilk maçtan mağlubiyetle ayrıldı. Sarı Kırmızılı takım, Fatih Terim ile yolların ayrılmasından sonra teknik direktörlük görevine getirilen İspanyol Domenech Torrent yönetiminde çıktığı ilk maçtan mağlubiyetle ayrıldı.
Karşılaşmada Galatasaray'ın gollerini Emre Kılınç ve Kerem Aktürkoğlu atarken, Atakaş Hatayspor'un gollerini ise penaltıdan Diouf, Kamara ve Lobjanidze 2 kaydetti. Süper Lig'de son 10 maçının sadece birini kazanan Galatasaray, 21. haftayı 27 puanla 13. sırada bitirdi. Karşılaşmayı kazanan Atakaş Hatayspor ise puanını 35'e çıkartarak, ligde 3. sırada yükseldi. Dış sahada kazanamama serisi 6 maça çıktı. Galatasaray, deplasmanda oynadığı son 6 karşılaşmada galibiyet elde edemedi. Sarı Kırmızılı takım, ligin 8. haftasında konuk olduğu Çaykur Rizespor'u 3-2 yendikten sonra deplasmanda oynadığı 6 müsabakada 2 beraberlik ve 4 mağlubiyet yaşadı. Galatasaray, deplasmandaki son 3 maçından mağlubiyetle ayrıldı. Ligde en fazla gol yediği maç. Galatasaray, Süper Lig'de bu sezon ilk kez bir müsabakada 4 gol yedi. Sarı Kırmızılı takım, ligde kalesinde en fazla golü deplasmandaki Atakaş Hatayspor maçında gördü. Van Aanholt penaltı kaçırdı. Galatasaray'da Hollandalı futbolcu Patrick Van Aanholt kullandığı penaltı atışını gole çeviremedi. Karşılaşmanın 27. dakikasında Saint Louis ceza sahasında topa elle müdahale edince hakem Erkan Özdamar penaltı noktasını işaret etti. Penaltıyı kullanmak için topun başına geçen Patrick Van Aanholt'un şutunda kaleci Abdullah Yiğiter meşin yuvarlağa sahip olarak gole izin vermedi. 4 penaltının 3'ünü gole çeviremedi. Galatasaray, Süper Lig'de bu sezon kullandığı 4 penaltı atışının sadece birini golle çevirmeyi başardı. Sarı Kırmızılı takımda daha önce Mustafa Muhammed ve Mbaye Diagne birer penaltı atışını golle sonuçlandıramadı. Galatasaray'ın bu sezon ligdeki tek penaltı golünü Alexandru Cicaldau attı. Kerem gol sayısını 8'e çıkardı. Karşılaşmada Galatasaray'ın ikinci golünü atan Kerem Aktürkoğlu, bu sezon resmi maçlarda 8. kez ağları havalandırdı. Kerem Aktürkoğlu, daha önce Süper Lig'de 4, UEFA Avrupa Ligi'nde de 3 kez meşin yuvarlağı ağlarla buluşturdu. Maçta Galatasaray'ın ilk golünü kaydeden Emre Kılınç ise bu sezon resmi maçlardaki 5. golünü attı. Taylan Antalyalı kırmızı kart gördü. Galatasaraylı futbolcu Taylan Antalyalı karşılaşmada kırmızı kart gördü. Taylan, maçın 82. dakikasında Ribeiro'ya yaptığı müdahale sonrası doğrudan kırmızı kartla oyundan ihraç edildi. Berkan Kutlu cezalı duruma düştü. Galatasaray'da sarı kart gören Berkan Kutlu, cezalı duruma düştü. Sarı kırmızılı futbolcu, Süper Lig'in 22. haftasında Kasımpaşa ile oynanacak maçta forma giyemeyecek. SporX. Galatasaray, Torrent ile kötü başladı. Spor Toto Süper Lig'in 21. haftasında Atakaş Hatayspor ile Galatasaray karşı karşıya geldi. Yeni Hatay Stadyumunda oynanan mücadeleyi ev sahibi Hatayspor 4-2'lik skorla kazandı. Galatasaray, 23. dakikada Emre Kılınç'ın golüyle öne geçti. Bu gol Galatasaray'ın 70 gün ve 3 maç sonra ligdeki ilk deplasman golü oldu.
Patrick Van Aanholt, 28. dakikadaki penaltı vuruşunda kaleci Abdullah Yiğiter'i geçemedi. Atakaş Hatayspor'da ise kazanılan penaltıyı 43. dakikada Mame Biram Diouf ağlarla buluşturdu ve skoru eşitledi. Kerem Aktürkoğlu, 45+7. dakikada frikikten ağları havalandırdı ve takımını tekrar öne geçirdi. Atakaş Hatayspor'da Muhammed Kamara, 62. dakikada skoru eşitlemeyi başardı. Lobjanidze 79. dakikada Hatayspor'u öne geçiren golü attı. Sabah Lobjanidze, 90+1'de maçın skorunu ilan etti. Galatasaray'da Taylan Antalyalı 82. dakikada kırmızı kart gördü ve takımını 10 kişi bıraktı. Sarı Kırmızılı ekipte ayrıca Berkan Kutlu da gördüğü sarı kartla Kasımpaşa maçında cezalı duruma düştü. Hatayspor, iki maç aradan sonra evinde kazanarak 35 puana yükseldi. Süper Lig'de Şubat 2011'den bu yana ilk kez devre arasına önde girdiği bir maçı kaybeden ve ligde 3 maçtır deplasmanda puan alamayan Galatasaray, 27 puanda kaldı. Galatasaray, gelecek hafta Kasımpaşa'ya konuk olacak. Hatayspor ise Aytemiz Alanyaspor deplasmanına çıkacak. Torrent'ten ilk maçında 5 değişiklik. Spor Toto Süper Lig'in 21. haftasında deplasmanda Atakaş Hatayspor ile karşılaşan Galatasaray'ın yeni teknik direktör Domenec Torrent, ligde son oynanan GZT Giresunspor maçına göre ilk 11'de 5 değişikliğe gitti. Sarı Kırmızılı ekipte GZT Giresunspor karşısında ilk 11'de sahaya çıkan Işık Kaan Arslan, Victor Nelsson, Ömer Bayram, Morutan, Babel'in yerine Marcão, Kerem Aktürkoğlu, Patrick Van Aanholt, Alpaslan Öztürk ve Taylan Antalyalı 11'de şans buldu. Galatasaray, Hatayspor karşısında İsmail Çipe, Taylan Antalyalı, Alpaslan Öztürk, Patrick Van Aanholt, Kerem Aktürkoğlu, Berkan Kutlu, Alexandru Cicaldau, Marcão, Emre Kılınç, Halil Dervişoğlu ve Sacha Boey ilk 11 ile sahaya çıktı. Sarı Kırmızılılarda Fatih Öztürk, DeAndre Yedlin, GustavoAssunçao, Oğulcan Çağlayan, Ömer Bayram, Morutan, Atalay Babacan, Aytaç Kara, BarışAlperYılmaz ve Bartu Elmaz ise yedek kulübesinde forma bekledi. Galatasaray'da 9 eksik. Bu arada Galatasaray, müsabakaya 9 oyuncusundan yoksun çıktı. Sarı Kırmızılı ekipte Afrika Uluslar Kupası için milli takım kamplarında bulunan Sofiane Feghouli ve Mustafa Muhammed, sarı kart cezalısı Victor Nelsson ile sakatlıkları bulunan Fernando Muslera, Mbaye Diagne, Işık Kaan Arslan, Ryan Babel, Arda Turan ve Christian Luyindama kadroda yer almadı. Domenec Torrent ilk maçına çıktı. Fatih Terim ile yolların ayrılmasından sonra takımın başına geçen teknik direktör Domenec Torrent, sarı kırmızılı takım ile ilk maçına çıktı. Hatayspor'da 5 değişiklik. Ev sahibi Hatayspor'da teknik direktör Ömer Erdoğan, ligdeki son Kasımpaşa maçına göre ilk 11'de 5 değişiklik yaptı. Teknik direktör Erdoğan, Sadık Baş, Falette, Bülent Cevahir, Seki, Muhammed Mert'in yerine Onur Ergün, Ray Berio, Kamil Ahmet Çörekçi, Burak Öksüz ve Adekube'ye yer verdi.
Hatayspor, Galatasaray karşısında sahaya Abdullah Yiğiter, Kamil Ahmet Çörekçi, Fatih Kurucuk, Burak Öksüz, Adekugbe, Onur Ergün, Ribeiro, Kamara, Lobjanidze, Saint Louis, Diouf ilk 11 ile çıktı. Ahmet Çalık unutulmadı. Ankara'da geçirdiği trafik kazasında hayatını kaybeden İttifak Holding Konyaspor'un oyuncusu Ahmet Çalık için maç öncesinde saygı duruşunda bulunuldu. Konyaspor'da 6 numaralı formayı giyen Çalık'ı anmak için 6. dakikada maç durdu. Futbolcular ve taraftarlar bir süre alkışlayarak Ahmet Çalık'ı andı. Adeta Premier Lig temposunda başladı. Mücadele yüksek tempoyla başladı. İkinci dakikada Kerem Aktürkoğlu ile Galatasaray, rakip kalede görünen ilk takım oldu. Hatayspor ise 6. dakikada Saba Lobjanidze ile net bir gol fırsatından yararlanamadı. Her iki takımın da ön alanda ve agresif pres yapmasıyla birlikte tempo giderek yükseldi. Galatasaray, 12. dakikada maçtaki ilk tehlikeli gol pozisyonunu yakaladı. Kerem'in getirip sağdan ortaladığı topa Berkan ön direkte vurdu ancak müsait pozisyondaki vuruş yandan out'a gitti. Gol perdesini Galatasaray açtı. Mücadelenin ve temponun bir an olsun düşmediği maçta gol perdesini Galatasaray açtı. Patrick Van Aanholt'un sol kanatta yerden ceza alanına gönderdiği ortasına hareketlenen Emre Kılınç'ın, hafif sağ çaprazdan gelişine yaptığı vuruşta meşin yuvarlak Abdullah Yiğiter'in yanından ağlarla buluştu. Galatasaray, bu golle birlikte 70 gün sonra deplasmanda gol sevinci yaşadı. Van Aanholt penaltı vuruşundan faydalanamadı. Galatasaray'da 25. dakikada sarı kart gören Berkan Kutlu, Kasımpaşa maçında cezalı duruma düştü. Galatasaray, 27. dakikada penaltı kazandı. Sarı kırmızılı ekibin kornerinde Dylan St. Louis'in topa elle yaptığı müdahaleye hakem Erkan Özdamar penaltı kararını verdi. Patrick Van Aanholt'un yaptığı penaltı vuruşunu Hatayspor kalecisi Abdullah, tek hamlede tuttu. Galatasaray, bu penaltıyla birlikte bu sezon Süper Lig'de kazandığı 4. penaltıda sadece bir kez sevinç yaşadı. Mame Diouf penaltıda hata yapmadı. Penaltının dönüşünde Hatayspor, Kamara ile gole çok yaklaştı ancak skoru eşitleyemedi. Hatayspor, 42. dakikada penaltı kazandı. 41. dakikada ceza alanında yaşanan pozisyonda Kamara, Alpaslan ile girdiği mücadele sonrası yerde kaldı. VAR'dan gelen uyarı üzerine monitöre giden Erkan Özdamar, penaltı noktasını gösterdi. 43. dakikada topun başına gelen Mame Diouf, kaleci İsmail Çipe ve topu ters köşelere göndererek skoru eşitledi. Kerem Aktürkoğlu'ndan şık frikik golü. İlk yarı 1-1 sona erecek derken Kerem Aktürkoğlu, 45+7. dakikada şık bir frikik golüyle skoru eşitledi. Ceza sahası dışında kaleyi karşıdan gören bir noktadan kazanılan serbest vuruşu kullanan Kerem'in, doğrudan kaleye gönderdiği şutunda meşin yuvarlak Abdullah Yiğiter'in müdahalesine rağmen 90'a yakın bölgeden ağlarla buluştu. Galatasaray, bu golle birlikte ilk yarıyı 2-1 önde kapattı. Torrent'ten sistem değişikliği. İkinci yarıda da tempo yine yüksek başladı. Galatasaray, ilk yarıdakinin aksine ikinci yarıda daha fazla kısa pas yaparak oyunun kontrolünü tutmayı amaçladı.
Oyuna ilk müdahaleyi Galatasaray'ın yeni hocası Domenech Torrent yaptı. Halil Dervişoğlu yerine Aytaç Kara oyuna dahil oldu. Kerem Aktürkoğlu bu değişikliğin ardından forvet bölgesine kaydı. Hatayspor kontratakla skoru eşitledi. Galatasaray'ın etkili olduğu dakikalarda Hatayspor, kontratakla skoru eşitledi. Hızlı gelişen hücumda Diouf, sağ kanattaki St. Louis'i gördü. Dylan St. Louis'nin sağ kanatta yerden ceza alanına gönderdiği ortasına hareketlenen Muhammed Kamara, İsmail Çipe'yi geçen topa altı pas içinde dokunarak skoru 2-2'ye getirdi. Cicaldau gole çok yaklaştı. 2-2'den sonra Galatasaray, daha çok oyuncuyla Hatayspor yarı alanında görünmeye başladı. Hatayspor karşısında baskısını artıran Galatasaray, Cicaldau ile 70. dakikada gole çok yaklaştı. Sabah, Hatayspor'u öne geçirdi. Hatayspor, Galatasaray baskısıyla bunalırken bir kez daha kontratakla golü buldu ve öne geçti. Hızlı gelişen atakta Mahmut Kahraban'ın uzun pasıyla sağ kanatta topla buluşan Sabah Lobjanidze, ilerleyerek ceza alanına girdi ve yaptığı vuruşla topu İsmail Çipe'nin solundan ağlarla buluşturmayı başardı. Taylan Antalyalı'ya kırmızı kart. Domenech Torrent, bu gol sonrası Cicaldau yerine Morutan, Emre Kılınç yerine Atalay Babacan'ı oyuna dahil etti. Bu kez beraberlik golü için bastıran Galatasaray, oyuncular arasında yaşanan tartışma sonrası 10 kişi kaldı. Hakem Erkan Özdamar, tartışma sonrası Taylan'a kırmızı kart, Ruben Ribeiro'ya ise sarı kart gösterdi. Sabah, kontratakla skoru ilan etti. Galatasaray, maçın kalan bölümünde tüm hatlarıyla yüklenmeye başlarken kalesinde bir kez daha kontratakla golü gördü. Tüm hatlarıyla yüklenen Galatasaray'a karşı Sabah, bir kez daha savunma arkasına sarktı ve karşı karşıya pozisyonda ağları havalandırdı ve 90+1'de maçın skorunu ilan etti. Maçtan dakikalar, ilk yarı. 6. dakikada sol kanattan yapılan ortada ceza sahası içinde topla buluşan Lobjanidze'nin şutunda, top az farkla üstten dışarı gitti. 12. dakikada sol kanattan Kerem Aktürkoğlu'nun ortasında ceza alanı içinde topa vuran Berkan Kutlu'nun şutunda, Meşin yuvarlak out'a çıktı. 14. dakikada altı pas önünde yaşanan karambolde topu önünde bulan Kamara'nın şutunda, top savunmaya çarparak kornere gitti. 23. dakikada Galatasaray öne geçti. Sol kanattan gelişen Galatasaray atağında Van Aanholt'un ortasında arka direkte topla buluşan Emre Kılınç'ın vuruşunda, Meşin yuvarlak ağlarla buluştu, 0-1. 26. dakikada sağ kanattan kullanılan köşe vuruşunda ceza sahası içinde Saint Louis topa elle müdahale edince hakem Erkan Özdamar, penaltı noktasını gösterdi. 27. dakikada Van Aanholt'un kullandığı penaltı vuruşunda top kaleci Abdullah Yiğiter'de kaldı.
28. dakikada Hatayspor'un gelişen atağında ceza sahası içine yapılan ortada arka direkte Kamara'nın vuruşunda top direğin yanından out'a çıktı. 39. dakikada sol kanattan Kamil Ahmet Çörekçi'nin yaptığı ortada penaltı noktası üzerinde Diouf'un kafa vuruşunda, kaleci İsmail Çipe son anda topu kornere çeldi. 43. dakikada Hatayspor beraberliği yakaladı. Kamara'nın ceza sahası içinde yerde kaldığı pozisyonla ilgili maçın hakemi VAR'a gitti. Pozisyonu inceleyen hakem Erkan Özdamar penaltı noktasını gösterdi. Penaltı atışını kullanan Diouf, topu filelerle buluşturdu, 1-1. 45+7. dakikada ceza sahası dışından Kerem Aktürkoğlu'nun kullandığı serbest vuruşta, Meşin yuvarlak ağlarla buluştu, 1-2. Maçtan dakikalar, ikinci yarı. 53. dakikada sağ kanattan gelişen Hatayspor atağında St. Louis'in ortasında ceza sahası içinde topla buluşan Kamara'nın vuruşunda, top ağlara gitti. Maçın hakemi Erkan Özdamar, ofsayt gerekçesiyle golü geçerli saymadı. 61. dakikada ceza sahası içinde Emre Kılınç'ın şutunda, kaleci İsmail Çipe son anda topu kurtardı. 62. dakikada Hatayspor, Kamara ile beraberliği buldu. Sağ kanattan kontratak geliştiren Hatayspor'da ceza sahası içinde topla buluşan Kamara'nın şutunda, Meşin yuvarlak ağlarla buluştu, 2-2. 67. dakikada St. Louis'in ceza sahası içinde yaptığı kafa vuruşunda, top kaleci İsmail Çipe'de kaldı. 70. dakikada ceza alanı içinde yaşanan karambolde topu önünde bulan Cicaldau'nun vuruşunda, top direğin dibinden out'a gitti. 79. dakikada Hatayspor öne geçti. Hatayspor'un sol kanattan geliştirdiği atakta yeni transfer Kahraban'ın ceza sahası önüne gönderdiği topa vuran Lobjanidze, Meşin yuvarlağı ağlara gönderdi, 3-2. 90. dakikada Hatayspor farkı 2'ye çıkardı. Hatayspor'un gelişen kontratağında Lobjanidze, kaleci İsmail Çipe ile karşı karşıya kaldı. Lobjanidze'nin şutunda, Meşin yuvarlak filelere gitti, 4-2. Stat, Yeni Hatay. Hakemler, Erkan Özdamar, Alex Taşçıoğlu, Erdem Bayık. Atakaş Hatayspor, Abdullah Yiğiter, Kamil Ahmet Çörekçi, Fatih Kurucuk, Burak Öksüz, Adekube, Onur Ergün, D.K. 89 Bacema, Ribeiro, Kamara, D.K. 76 Kahraba, Lobjanidze, Saint Louis, Diouf. Galatasaray, İsmail Çipe, Boey, Alpaslan Öztürk, Marcão, Van Aanholt, Taylan Antalyalı, Berkan Kutlu, Kerem Aktürkoğlu, Cicaldau, D.K. 81 Morutan, Emre Kılınç, D.K. 81 Atalay Babacan, Halil Dervişoğlu, D.K. 57 Aytaç Kara. Goller, D.K. 23 Emre Kılınç, D.K. 45+7 Kerem Aktürkoğlu, Galatasaray, D.K. 43 Diouf, penaltıdan, D.K. 62 Kamara, D.K. 79 ve 90 Lobjanidze, Atakaş Hatayspor.
Kırmızı kart, DK. 82 Taylan Antalyalı, Galatasaray. Sarı kartlar, DK. 15 Alpaslan Öztürk, DK. 25 Berkan Kutlu, DK. 37 Boey, DK. 45 Ömer Bayram, yedek kulübesinde, DK. 47 Halil Dervişoğlu, Galatasaray, DK. 25 Adekugbe, DK. 27 Saint Louis, DK. 37 Kamara, DK. 68 Fatih Kurucuk, Atakaş Hatayspor. Hürriyet. Galatasaray'da penaltı kaçıran Patrick Van Aanholt özür diledi. Hollandalı sol bek, Süper Lig'in 21. haftasında oynanan Hatayspor maçının ardından yayıncı kuruluşa açıklamalarda bulundu. Herkesten özür diliyorum. Maçı değerlendiren Patrick Van Aanholt, puan kayıplarının genel nedeni ile ilgili çok fazla bir şey söyleyemeyeceğim. Bugün takım olarak yeni bir başlangıç yaptık. Yeni bir hocamız ve yeni bir sistemimiz var. Maça iyi başladığımızı düşünüyorum. Öne geçtik. Sanırım penaltıyı kaçırmam oyunun kilit noktası oldu. Oyunu değiştiren şey, bu penaltıyı kaçırmam oldu. O yüzden herkesten özür diliyorum. Kerem'in güzel bir frikik golü geldi. İlk yarı fena değildik. İkinci yarıda hocamız sistemi değiştirdi. Taylan'ın kırmızı kart görmesinden sonra işler bizim için bir hayli değişti. Kaçırdığım penaltı için tüm taraftarlarımızdan özür diliyorum, diye konuştu. Şans bizden yana değil. Kasımpaşa maçına iyi hazırlanacaklarını belirten Aanholt, biz Galatasaray'ız, takım arkadaşlarımızla kendi aramızda konuşuyoruz. Büyük bir takımız ancak şu anda şans bizden yana değil. Şansın dönmesini sabırsızlıkla bekliyoruz. Bugün iyi bir fırsat yakalamıştık ama olmadı. Şimdi Kasımpaşa maçını bekliyoruz ve oradan 3 puan çıkarmayı hedefliyoruz, ifadelerini kullandı. SporX. Domenec Torrent. Sadece 3 puan kaybettik. Torrent, bahane değil ama. Galatasaray'ın yeni teknik direktörü Domenec Torrent, Atakaş Hatayspor'a 4-2 yenildikleri maç sonrası açıklamalarda bulundu. İşte Torrent'in sözleri. Sadece 3 puan kaybettik. Sadece 4 gündür buradayız. 3-2 yenik duruma düştüğümüzde beraberlik için hamle yaptık, bu yüzden 4. golü yedik. 4. golden sonra 3 puan kaybettiğimizi anladık fakat sadece 3 puan. Gelişmemiz gerekiyor. Çok fazla kontratak yedik. Bekler fazla ileride kaldı. Devre arasında 3 stoper kullanalım diye düşündük. Bu kez bekler fazla ileride kaldı ve Hatayspor açıklar yakaladı. Bunun sonucunda goller geldi. Sakatlar, eksikler var. Daha iyi bir performans sergilemiş olsaydık, daha iyi bir sonuca ulaşacaktık. Afrika Kupası'na gitmiş oyuncularımız var, sakatlanan oyuncularımız var. Bunların hepsi, bahane olarak kullanılmaması gereken şeyler. Daha fazla çalışmamız gerekiyor. Transfer sorusuna cevap. Galatasaray'ın daha önce izlediğim maçlarından sonra belli bir fikre sahiptim. Ben bir hocayım burada, transfer kararını, kulübün birlikte alması gerektiğine inanıyorum.
Bir günde 4 maç izliyorum. Şu anki teknolojiyi düşündüğümüzde, tarihler benim için önemli değil. Galatasaray'la neler yapabileceğimiz önemli. Bugünün teknolojisiyle, ben bir gün içinde 4 maç izleyebiliyorum. Hatayspor'u net şekilde biliyorduk, nasıl oynadıklarından ve neler yaptıklarından haberimiz vardı. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.